CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yazdığı mektupta "Hatun gibi konuşacağına beni öldürtsene" diyerek dikkatleri yine üzerine çeken Alaattin Çakıcı hakkında soruşturma başlatıldı. Alaattin Çakıcı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'na yazdığı mektupla başlayan Devlet Bahçeli'nin de tartışmaya katılmasıyla artan gerginlik sonrası konu yargıya taşınıyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, avukatı Celal Çelik aracılığıyla Çakıcı hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Konuyla ilgili bir açıklamada AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'dan geldi. Turan'ın grup toplantısı sonrası gazetecilerden gelen soru üzerine savcılık gerekli soruşturmayı başlattı. İlgililerden edindiğim bilgi budur. Hakaret, tehdit, küfür, kötü söz kimden gelirse, kime karşı yapılırsa bu yanlıştır, doğru değildir. Hukuk çerçevesinde gereği yapılır, yapılmalıdır. Hukuk AK Parti'nin vazgeçilmez esas ilkesidir. Hukuk herkese eşit ve adil uygulandığında kıymetlidir. İlkesel duruşumuz budur. Bunun ekstra bir açıklamaya konu olmasını doğru bulmuyoruz. Kişilere bağlı gündem olmaması gerekir. Her gün Cumhurbaşkanı'na da bize de sayısız tehditler geliyor. Her birinin gündem olması, tartışılması doğru değildir dedi. Turan, Çakıcı'nın geçmişte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve ailesine de hakaret ettiğini anımsatarak şöyle konuştu. O dönem Sayın Kılıçdaroğlu bir tepki koydu mu? Siz Kılıçdaroğlu'ndan bir cümle rahatsızlık duydunuz mu? Erdoğan'ın öldürülmesini içeren pankartlar yapıldı. Kılıçdaroğlu'ndan kınama duydunuz mu? İnsanın hayatı ilkeli duruşu kadar kıymetlidir. Kılıçdaroğlu'na tehdit olduğu zaman ortalığı yıkacaksın, Erdoğan'a olduğu zaman sesini çıkarmayacaksın. Bana göre, sana göre ilke olmaz. Anayasa çalışmasında yakalandıkları için korkuları var. Ondan kaynaklanıyor. Suçluluk psikolojisinden kaynaklanıyor. Organize suç örgütü liderliğinden hüküm giymiş olan Çakıcı, 17 Kasım günü Twitter hesabından paylaştığı mektupla yeniden gündeme gelmişti. Çakıcı, Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında kendisi hakkında mafya dediğini ifade ederek tehditler savurmuş, CHP liderine akıllı ol, vatan hainleriyle Bahçeli'yi bir kefeye koyarsan hayatının hatasını yaparsın, kazığa oturturum gibi tehdit ve hakaret içerikli ifadeler kullanmıştı. Çakıcı'nın tepki çeken sözlerine ise Devlet Bahçeli'den mafya demek rezillik, kendisi benim ülküdaşımdır tepkisi geldi. Konu hakkında açıklamada bulunan MHP lideri Devlet Bahçeli, CHP Genel Başkanı'nın hakaret ve hıyanetlerine sosyal medyadan yayımladığı bir açıklamayla tepki gösteren değerli ülküdaşım Alaattin Çakıcı'ya mafya bozuntusu demek, yeraltı dünyasının karanlık yüzü suçlaması getirmek, müfterilik, seviyesizlik, rezilliktir dedi. Devlet Bahçeli'nin bu çıkışının üzerine Çakıcı için bir destek de MHP Grup Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan geldi. Yalçın yaptığı basın açıklamasında Cezaevlerindeki çok sayıda vatandaşımızın uğradığı mağduriyetlerin yasal düzenlemeyle giderilmesini hazmedemeyerek hepsini mafya lideri ve uyuşturucu kaçakçısı kategorisine sokan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kimyası her geçen gün daha fazla bozulmaktadır. Kemal Kılıçdaroğlu'yla CHP sözcülerinin MHP'nin asla vazgeçemeyeceği değerleri ve Alaattin Çakıcı üzerinden devlet krizi iddiasında bulunup bir bardak suda fırtına koparmasının arkasında da suçüstü olayını örtbas etme çabası yatmaktadır şeklinde konuştu. Çakıcı'nın kendisi hakkında ima edilen mafya ithamı üzerine yazdığı mektuba bir diğer destekte AK Parti eski milletvekili Mehmet Metiner'den geldi. Ahmet Hakan'ın CNN Türk'te hazırlayıp sunduğu tarafsız bölgeye katılan Metiner, gıyaben tanıdığım Alaattin Çakıcı özü sözü bir olan mert, delikanlı bir adam. Kılıçdaroğlu'nun tartışma açması doğru değildir. Sayın Bahçeli'nin verdiği cevap bence Türk milliyetçisi bir dava liderine yakışan bir cevaptır. Çünkü bir ülkücü şehidin oğlundan bahsediyoruz şeklinde konuştu.